Merhaba arkadaşlar, TEBA Magazin'e hoş geldiniz. Ben Aslı Küzecioğlu. Bu haftada Türkmen Magazin'de olup bitenleri ve en güncel gelişmeleri sizlere aktaracağız. Dilerseniz programımıza geçmeden önce haber başlıklarımızı sizlerle paylaşalım. Erkan Reşit sürpriz bir klibe imza attı. Mehmet Karyağdı hayalleriyle ilgili konuştu. Sinan Hayri gelecekle ilgili planlarını anlattı. Mehmet Selçuk Uzun uzun bir aradan sonra yepyeni bir şarkıyla geliyor. Rad Aşık'tan yepyeni bir şiir albüm geliyor. Cüneyt Arkan'dan yepyeni açıklamalar var. Türkmen Sanatçılar Birliği'nin sıradaki adresi belli oldu. Tüm bu haberlerimizin yer aldığı TEBA Magazin programımız başlıyor. TEBA gazetesinin 86. sayısı yayımlandı. İlk olarak gazetemizde yer alan haberleri sizlere aktaralım. Bir döneme tarzıyla damgasını vuran Sinan Hayri geleceğiyle ilgili planlarını TEBA ile paylaştı. Hayri bundan sonra sadece ve sadece kendisi için müzik yapacağını söyledi.
Yara bende,
Artık sadece kendim için müzik yapıyorum. Bir döneme tarzı ve çalışmalarıyla damgasını vuran sanatçı Sinan Hayri, müziğini sadece kendisi için icra ettiğini ve bu şekilde devam edeceğini söyledi. Anadolu rock kültürünün ülkede fazla benimsenmediğini vurgulayan Hayri, "Ben memleketimi bıraktığımda böyle değildi. Ancak şimdi de değiştirmek için yeni bir şeyler yapmıyorum. Bu tarzı sadece sevdiğim için icra ediyorum. Başta yaptığım cover çalışmalarım olmak üzere tüm eserlerimi YouTube kanalımda paylaşıyorum" dedi. Senelerdir müzik sektöründen uzak olan Hayri, ileriye dönük hedeflerinin olmadığını altını çizerek şunları kaydetti. Yıllarca Kerkük'ten uzak yaşadım. Aslında 1986 yılında benim aktifliğim sona erdi. Bundan sonra sadece güzel bir mekanda gitar çalarak şarkı söylemek istiyorum.
Uzaktan bakarsın.
Gazetemizde yer alan bir diğer haberimiz ise genç gitarist Mehmet Karyağdı ile alakalı. Karyağdı, müzik alanında kendini geliştirmek istediğini ve daha üst başarılara imza atmak istediğini söyledi.
Anlamazdım, kadere de inanmazdım. Hani sen acı veren
Genç gitarist hayallerinden bahsetti. Son dönemlerde sosyal medyada yaptığı canlı performans videolarıyla dikkat çeken Mehmet Karyağdı, sanat dünyasında daha çok ilerlemek istediğini söyledi. Sanat alanında sadece gitarist olarak yer almayı tercih ettiğini ifade eden Karyağdı, klasik ve bas gitar çalıyor. İleriye dönük hayalleri hakkında da konuşan başarılı gitarist, birkaç yıl önce Keygan grubu ile birlikte bas gitar çaldım. Sonrasında birkaç tanıdık arkadaş Yaldız adında bir müzik grubu kurduk. O grupla da henüz bir icraata geçmedik. Yavaş yavaş çalışmalara devam ediyoruz diye konuştu.
Sıradaki haberimiz bu hafta piyasaya sürülen şarkılarla ilgili. Erkan Reşit sürpriz bir klibe imza attı. Ünlü şarkıcı, söz müziği Cüneyt Köprülü'ye ait olan Kaşele adlı çalışmasını Voice Studio imzasıyla piyasaya sürdü.
Evlenek evimiz olsun, evimiz seviz dolsun. Senden bir oğlum olsun, kucağımı doldursun. Evlenek evimiz olsun.
Erkan Reşit'ten sürpriz single. Ünlü şarkıcı Reşit yeni teklisini klibiyle birlikte müzikseverlerin beğenisine sundu. Reşit, Voice Studio imzalı Kaşele adlı single çalışmasını klibiyle birlikte piyasaya sürdü. Şarkının söz müziği Cüneyt Köprülü'ye, aranjesi Ali İnceparmağa, altyapısı da Ahmet Deniz'e ait.
Gelim isteyeyim seni, kaş ele göz ele öpmeni, sevmeni, sevim seni, bəs elə mən razıyam. Gəlim isteyeyim seni.
Yayınlanan şarkılar dedik, bir de yayınlanmayı bekleyen çalışmalar ve projeler var. Genç şarkıcı Mehmet Saçı Uzun yeni bir tekliyle gelecek. Saçı Uzun çalışmasını Voice Studio imzasıyla paylaşacak. Öte yandan başarılı şair ve söz yazarı Rad Aşık da yepyeni bir şiir projesi hazırladı. Aşık, Kırka Girmişem adlı eserini, daha doğrusu Kırka Girmişem adlı albümünü Mustafa Müzik imzasıyla birlikte yayına sunacak.
Sen o kimin bulmadım, sen o kimin bulmadım. Bütün dünyanı gezdim, bütün dünyanı gezdim.
Başarılı şarkıcı Mehmet Saçıuzun yeni bir single çalışması hazırladığını duyurdu. Sözü Türköz Saçıuzun'a ait olan çalışmanın bestesini ise Hüseyin Reşit yaptı. Voice Studio imzalı Gideceğim adlı çalışmanın Kurban Bayramı'nda yayınlanması bekleniyor.
Benim sevgilim sen, ne ayrılım senden, sen benim sevgilim sen.
Bəklirəm mən bir gün. Bəklirəm mən bir gün sənlə görüşüm. Getdiyi o yala göz tikdim dayandım. Bıraxdı o yıxılım taqətdən düşüm. Hər gündə göz yaşım tökdüm dayandım. Səni odan keçirtdim dörd mövsüm ilim.
Öte yandan başarılı şair ve söz yazarı Rahat Aşık da yeni bir proje hazırladığını açıkladı.
Yaptığım nə idi bir anlat gülüm. İstədim qəlbimdən sevdağı silim.
Aşık 10 eserden oluşan Kırka Bastım adlı yeni bir şiir albümünü Mustafa Müzik imzasıyla yayına sunacak.
Qəlbimi yerindən söktüm dayandım. Dərdimin üstünə dərdi əklədim.
Cocuqca, arduca mən iməklədim. Gəlməyi imkansız naçar bəklədim. Kanallıq.
Cüneyt Erkan'dan TEBA'ya çok özel açıklamalar var. Erkan, ikisi hareketli, ikisi de cover olmak üzere çok yakında 4 yeni çalışmasını piyasaya sürmeye hazırladığını söyledi. Öte yandan Cüneyt Erkan, kendisine ait olmayan sadece aranjesini üstlendiği yepyeni bir çalışma da olduğunu dile getirdi. Haberimizin devamı sizlerle.
Bildim sevda yalandı, gönlüm hüzün yuvası.
Erkan tarih verdi. Özel çalışmalar var. Başarılı sanatçı Cüneyt Erkan, birini yakın tarihte olmak üzere yeni çalışmalarını piyasaya süreceğini söyledi. Erkan, iki yeni hareketli şarkının yanı sıra iki cover çalışmasının olduğunu da ifade etti. Başarılı sanatçı ayrıca başka isimlerin parçaları üzerinde de çalıştığını sözlerine ekledi.
Türkmen Sanatçılar Birliği'nin Türkmen elinin tüm bölgelerini kapsadığı projesindeki yeni adresi belli oldu. Sanatçılar Birliği, Göger Leylanım adlı eserini Leylan bölgesinde TEBA Müzik imzalı klibiyle birlikte piyasaya sürecek.
Türkmen Sanatçılar Birliği'nin yeni adresi belli oldu. İlk olarak Altın Köprü bölgesinin Ulaştığım Köprüye adlı ünlü eserini yenileyen Türkmen Sanatçılar Birliği'nin bu seferki adresi Leylan bölgesi oldu. Türkmen müziğinin usta isimleriyle Göger Leylan'ın eserini seslendiren Sanatçılar Birliği, çalışmasını TEBA Müzik imzalı klibiyle müzikseverlerle buluşturacak.
Bu haftada Türkmen Magazin'de olup bitenleri ve en güncel gelişmeleri sizlerle paylaştık. Gelecek hafta yine aynı günde, aynı saatte ve aynı adreste buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın ve TEBA Magazin'i takipte kalın.